Tüm Milas halkının bayramı kutlu olsun.
İyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar dilerim.
Geldiğine sevindik, gidiyor üzülüyoruz.
Ramazan bayramı geldi. Milas sakinlerine bayram mesajlarını soracağız. Bakalım neler söyleyecekler.
Tüm sevdiklerim ve ailemin ve İslam aleminin mübarek bayramını kutlarım.
Bayramlarını herkesin kutlarım. Milas halkımıza ve tüm Türkiye'ye inşallah hayırlısı olur.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Herkese sağlık, mutluluk, huzur, barış getirmesini diliyoruz. Herkesin bayramını kutluyorum.
Bayram Ramazan'la güzeldir. Ramazan hamdolsun bütün mümin Müslümanların Ramazan bayramını kutluyorum. Çok güzel geçti. Allah'a hamdolsun. Allah sağlıkla tekrar nasip etsin inşallah.
Herkesin bayramı mübarek olsun. Sağlığına dikkat etsin insanlar.
on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayını idrak ettik. Rabbim cümle İslam alemine ve ülkemize hayırları bereket getirin inşallah. İnşallah savaşların bittiği, barışların olduğu, ekonomimizin düzeldiği, kardeşlik ruhumun ilerlediği bir bayram olması temennisiyle herkesin Ramazan bayramı tebrik ediyorum.
Bu bayram annemlerden ayrı bir bayram yaşıyorum. Olsun. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Benim pek bir bayram yaşadığım söylemez abi. Her yer trafik dolu. Yani sesleri de duyuyorsunuz. Söyleyeceğim bu kadar.
Millete, halkımıza tüm dileklerimle hayırlı bayramlar diliyorum.
Ramazan bayramımız tüm İslam alemi mübarek olsun. Nice bayramlara dilerim. Ama huzur ve bereketli olsun.
Tüm millete, vatana hayırlı bir bayram olur. Savaşsız, gürültüsüz, kavgasız. Her şey iyi olur, her şey güzel olur umarım.
Bizler de Haber Milas ailesi olarak hepinizin bayramını canı gönülden kutluyoruz değerli izleyenler. Gönlünüzce bir bayram geçirmeniz dileğiyle nice mutlu bayramlara.